Bugün sizlerle çift el, çeker ve ağız oynuyoruz.
Ben kazanacağım.
Ben. Bu kaybedecek.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kaybedecek.
Bugün bugün
Bu kaybedecek. Para ödüllü bir yarışmamız var.
yarışmamız Sare'nin de dediği gibi çiftel, tekel ve ağız. Diyelim ki.
Arkadaşlar dur dur gel gel. Kaybedecek.
Şimdi e, kuralları söylüyorum. Ağız geldiği zaman kesinlikle ağzımızla açıyorsunuz ve yiyorsunuz. Ve her şey için doksan saniyeniz var. E, tekel geldiği zaman sadece tek elle, çift elde de çift eli bırakmıyoruz.
Ben, ben çiftler gelince ağzımda
Yapabilecek misiniz?
Yapmaya çalışacağız.
kullanırım ha.
Ve ödülümüz oyun başı.
Para ödülü.
Evet. Oyun başı iki yüz T L kazanacak herkes.
Hepsi benim olacak.
Mesela oyunda kaybetti diyelim, yiyemedi. E, parası iptal olacak önceden kazandığı iki yüz T L'si.
Ne?
E, cipslerle başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kağıtları herkes sırayla atalım.
Tamam.
Tamam. bir, iki, üç.
<laughs>
Herkes açsın. Çift el, çift el, çift el, çift el, çift el.
Eyvah çeker çeker.
Siz bu kağıtları biliyor muydunuz?
Gel. Hayır, bilmiyoruz.
Hayır bilmiyorum.
Sare. Bekle. doksan, e, doksan saniyeye ayarlayalım. bir, iki, üç. Başlasın. Ve şöyle de bir şey var. En az içinden beş tane <laughs> e, beş tane yememiz gerekiyor. Ben şöyle alayım da rahat rahat yiyeyim bari. Ah, patlat Sare.
Ben de.
Neyse altmış saniyesi var Sare. Ver Tarkan. Eyvah. Benimki bitti.
Ben de.
İlk önce ben.
Sonra da ben.
Tamam. Allah, otuz saniye kaldı. Hadi ya, yapabilirsin. Patlat.
Patlattım da niye çıkmıyor?
Hiç mi patlatamadın? Hiç yiyemedin mi?
Patlattım. Yiyemedim.
Ben kendi toplarına bakabilir miyim?
Hmm. Son on beş saniye.
Hmm, ben
Eyvah.
Baba yirmi, yirmi üç.
Sare. Sare. yedi saniye, altı. dört. Kaybetti, kaybetti.
Kaybet.
Kaybetti.
Nereden patladı da düşmedi içine?
Evet, bakıyoruz. Baban kaybetti şu an. Sare.
Ver iki yüz liramı.
Veremem.
Neden veriyoruz sana iki yüz lira?
Uğraştım ya.
Sıradaki yiyeceğimiz muz.
Muz mu? Eyvah tekrar.
Hazır mısınız muza?
Ay Sare.
Öyle o kağıtlar öyle. Ha, öyle yok uyanıklar.
Bir, iki, üç.
Ya durun ya, olmaz bu. Teker geldi bana. Teker geldi. Teker geldi.
Çift.
Kimse!
Aa, bana ne gelmiş?
Tek el.
Ağzımla açacağım.
Tek el bende.
Bekleyin Sare, beklesene. Neden diskalifiye olacaksın şimdi? Bekle.
Benim tek el.
Benim az.
Yani. Görelim bakalım. <laughs>
<laughs>
Bir, iki. Şu an önüme koyabilir miyim? Önüme koyacağım tabii. Koyayım yani. Nasıl olacak başka türlü? Bir, iki, üç.
Ben muzumu şöyle tadını çıkartayım. Şuna bak ya muzunu.
Hmm, şöyle kesin kolay yaptım.
<laughs>
<laughs>
Yarısına kadar yemek zorundasınız.
Hepsini yesek.
Yiyebilirsiniz.
Tamam.
Ben sana göstereyim mi? Şöyle.
Ay, bir dakika saniyeleri.
Bir tane daha var mı? Sadece çok güzelmiş bu.
<laughs>
Ona da öbür elimi kullanıp yiyeceğim.
Yok. Cidden. <laughs>
İyi mi böyle Sare?
Tamam yeter, yedim yarısına kadar. Bir de bir dakika on saniye. Yani hepimiz kazanmış olduk şu an.
Ben kazanmadıysam bir daha deneyebilirim. Getirin bir tane muz.
Senin sadece bir, önce kim bitirdi?
Baba kazandı.
Ben.
Önce bu bitirdi, sonra ben bitirdim sonra.
O zaman bu da bir önceki elde benimdi.
Anne sonra. Ya anne ben de bitirmiştim.
Sen <laughs>
Ya anne ben de bitirmiştim ya anne.
sen <laughs> yapma öyle.
Ya. Anne ben de kazandım.
Ya benden sonra o bitirdi.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Sen niye alıyorsun?
Sen çift sen çift elle oynayıp neden ikinci oldun?
<laughs> Yemek yani bitirmek içindi.
Anne çekerle de yedim ben.
Yedi.
Baban hepsini yuttu mu tek elle?
Tabii canım.
Ben de hepsini bitirdim. Bana da para.
Sen en geç bitirdin, sen parayı alıyorsun. Hayırdır?
Hayır, bu bir önceki elde ben kazandım.
Tamam Sare'nin de şimdi.
Sare ikinci oldu.
Ben benim de var. Hayır anne ama bu ama bu
Ama
Tamam ama
haksızlık.
hepsini hepsini
ama oyunda kazanmak da var, kaybetmek de.
Ama ama.
bitirmek, yarısını bitireceksin dedi. Yarısını bitirmişti Sare zaten.
Şimdi sıradaki oyunumuzu seçiyorum.
Anne yarısını bitirmedim.
Al.
Hepsini bitirdim.
Önce
Hayır, en sevdiğim. <laughs>
sırada bonibon var. Bonibonların hepsini bitiriyorsunuz bu arada.
Hepsini mi? O midemiz bulanır ya.
Evet.
Oğlum.
Ay hepsini.
Hepsini ne? Daha yeni yemekten kalktık ya.
Hadi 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 hadi.
Allah Allah.
Tamam, ya, hepsini olmasa da yarısından çoğunu arkadaşlar. Şimdi biz yemekten kalktığımız için mideleri falan bulanabilir diye yarısından fazlası bitecek ama kesinlikle öyle iki tane falan yemek yok. Fazla yiyecekler.
Ben
Bir, iki. <laughs>
Dur benim konca, benim koncama bu sayılmaz.
Bir dakika. <laughs> Ama siz çok hızlı alıyorsunuz. Bir dakika. Bir, iki.
Ya ya ben aldım
Allah!
Tamam tamam.
ben.
Tamam tamam, dışarıda kalan, dışarıda kalan, dışarıda kalanın kim olduğu anlaşılır şimdi.
Ben ya. Ya ben o benim benim.
Bekleyin.
Ben
Tekel, tekel.
Ağız.
Aa.
ben ben ağızla da yerim.
Ben çift el.
Ben ağızla da yerim. Bir şey olmaz.
Hadi bakalım, bilemiyorum yiyebilecek mi artık?
Ben yerim. Ben ağızla da yerim.
Evet, tekel. Başlatacağım şimdi. Sar mısın?
Tek. Üç değil.
İki.
Üç deyince başla.
Üç. Benimkisi neydi tekel?
Sare bak bak. Bak görüyor musun? Böyle aç.
İki elinde kullanmak zorundasın. Bakacağım.
Böyle açacaksın. Gördün mü? Şöyle çıkartıyorsun içinden.
Hayır, hayır, olabilir evet. Sare nasıl işler?
İyi.
Ama aç.
Elini kullanamazsın. <laughs> Kutudan yiyeceksin.
Şu tarafından tut da devir ha.
Bitti. Birinci ben.
Ay pardon.
Yarısından fazlasını yedim.
Ama Sare bence Sare çok çabaladı.
Ama daha Sare oyunu kaybetmiş değil yani. Bak daha saniyesi var.
İyi de ilk bitirene veriyorum parayı.
Sare ağzını boşaltsana.
İlk bitirene para veriyorum.
İnanamıyorum kız, nefes al.
Yeter.
Yedim yedim. Sare dokunma sakın. Bitti mi?
Bitti bitti.
Yedim yeterince.
Bir sürü yedi.
Bence de. O zaman bu sefer Sare'ye para veriyorum.
Hayır olmazdı.
Hak etti bence kız. Ben sence?
Ben, ben de bence de hak etti.
Aynen.
Paramı alayım.
Al.
Zengin oldum.
Sen daha iyi. En az beş kere çekiyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam mı?
Ben ben ben.
Dur bekle.
Ya sırayla dedin.
Tamam. bir, iki,
Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Çift el geldi bana. Aa, Sare'ye ağız gelmiş yine.
Teker. Bana teker geldi.
Sare biliyor musun? Bunu da ağzını açacağım.
Açacağım.
Şunu ağzını açacaksın. Buraya sokacaksın ve beş tane...
Ne? Dişiyle bunu delip içebilir.
Hayır, pipetle içecek. Ama tamam, Sare dişiyle delip içsin. Kıyamam ben ona. Dişinle del anneciğim.
Dişiyle del, ondan sonra deminki gibi al öyle.
Ama bu bize denk gelseydi tabii ki de biz kuralı sonuna kadar oynayacaktık kuralına göre. Ama Sare olduğu için hadi anneciğim. Yaparsın, ben sana inanıyorum. Sen? Sen <laughs> birazcık kendine inan.
İnanıyorum kendime.
Ha?
Buna inanmıyorum ama.
Ay, benimkisi çift el geldi arkadaşlar.
Ben, ben sana zaten inanmıyorum. Sen üstüne başına dökeceksin şimdi bunları kıpkırmızı yapacağım bunları.
Şansım çok güzel ilerliyor.
Az sonra göreceğiz.
Sen tek elle yapacaksın.
Yaparız.
İnşallah yapamaz.
Bence de.
Bir, iki, üç.
Deldin mi? Deldin mi?
Ama biraz dövmüştüm bak.
Biraz daha delmen lazım.
Hadi bakalım. Aferin Sare'ye gerçekten. Bir.
Ha, yanlışlıkla.
Aa, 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 aa,
Anne ama ben unuttum ya. Unuttum anne, unuttum.
Ha al bundan iç al.
aa, aa. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> Neyse bir daha gele kazanırsın.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten şu an ikinizi diskalifiye ettim. Yani iki yüz lira benim.
Beni niye diskalifiye ediyormuşsun? Ben ilk önce...
Sen de oyuncuya kendi içeceğini verdin.
Ya ben onu içsin diye kazansın diye vermedim ki.
Onun önünde meyve suyu vardı.
Tamam kazanamadı diye.
İkiniz de kaybettiniz.
Nasıl ikimiz de kaybettik? Ben kazandım.
Şu an benim dört yüz liram var arkadaşlar. dört yüz T L'm oldu.
Benim de iki tane var.
Babanın?
Benim yok.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Ben normal yaptım.
Sare unuttu. Sen bir de aldın Sare'ye kendi meyve suyunu verdin.
Süre bitti diye bundan iç biraz dedim.
Allah'ım ya Rabbim, şöyle birazcık zordan gidelim. Yandı. Bize inanmıyormuş. Kendisi kazanacakmış.
Hadi bakalım.
Çok büyük sözler bunlar Sare Hanım. Bir. <laughs> Ama atmaca gibi bekliyorsunuz şu an. <laughs> Atamıyorum ki ben şu anda bunu.
Böyle böyle yapın bak. Bir şey olmaz.
Bir. E sen a, istiyorsun.
İstemiyorum.
Ha çıkarsa diyor böyle
Ha.
İstemiyorum.
yaparım diyor.
<laughs> Dur güzel.
Sare ne aldın?
Aa.
En çok seni merak ediyorum. Tekel.
Aa. Açarım.
Ağız geldi ya.
Baba sana yardım et.
<laughs> Aa, önden ayarlayamazsın.
Bak şöyle yapayım.
Ayarlamıyorum işte burada hepsini.
Ha, hepsini ağzınla halledeceksin.
Evet.
Ben benimkisi çift telli. Ben özellikle sana bakacağım şimdi.
Değişelim mi ikimiz?
Hayır. Şimdi başlatıyorum arkadaşlar. Özellikle seni izleyeceğim şimdi. doksan saniye. Bir, iki, üç.
<laughs> Ben yaptım.
Sen tek elinle Sare. Aferin. Ben şöyle açayım da rahat rahat yiyeyim bari.
Bak anne ne yaptım.
Yazık.
Patlattım ne yaptım.
<laughs> Babana bak.
Bunu patlattım bak ne yaptım.
Sare babana bak, babana babana. <laughs> Ay yiyeyim çıkartıp yiyecek şimdi. Ne? Ne değil mi arkadaşlar? Zaten şu an bir tane ısırmam yetiyor bence. Evet, altmış saniye. Sare babana bak.
Doğru ya.
<laughs>
Anne.
Sare. Sare. İnanamıyorum, hakikaten yedi ya. Yok artık.
Bunlar büyük.
Ne yapıyorsun?
Ben kazandım.
Niye senin?
Kaybettim.
Önce sen mi açtın? Niye senin? Önce sen mi açtın yedin?
Evet, ben yedim.
Biz yedik ki çoktan sen onunla mücadele ederken. Ama neyse, sonuç olarak sen de kaybetmedin yani. Bak daha bitmemiş bile.
Kaybetmedim de ne kazandım onu anlamıyorum.
Şu an daha doksan saniye bitmemiş bile arkadaşlar. Bravo. Evet, şimdi sırada.
Kaybettim.
Bak şimdi oyunu biraz zorlaştıracağım.
Bir dakika arkadaşlar.
Az gelen yandı.
Ağzı gelen yenmedi bence.
Çünkü sırada
Anne ya.
çubuk kraker var. Beş tane yemesi lazım. Ağızdan gelen beş tane yiyecek. Tek el bunu nasıl açacak? Hiçbir fikrim yok şu an.
Ben öbürü.
Alalım.
Ağzıyla açacak. Eliyle tutacak, ağzıyla yiyecek.
Ağız kullanamıyor.
Ya neyisini kullanıp burnuna mı sokacak? Nasıl yiyecek yani?
Hayır.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Hayır, eliyle açacak.
Ağız kullanamıyorum.
Tek el kullanacak sadece.
Niye ağzıyla yırtıp yiyecek işte tek elle.
Ama oyun mu? Çift el, tek el ağız. Yani kural bu.
Tamam oyun. E, ağzını kullanmazsa neyle yiyecek?
Ay ağzıyla yiyecek de açarken tek eliyle açmak zorunda. Sare.
Ay baba.
<laughs> Ne oldu?
Baba.
<laughs> Çift el.
Çekil.
<laughs> Ne güzel ayarlamışlar.
<laughs> Ya ayarladık mı?
İyiymiş vallahi. He.
Hayır bak görüyorsunuz. Ya ayarladıysak yorumlara yazar mısınız lütfen?
Lazım.
Çünkü bana şans yani bu.
<laughs> Yorum. Ayarladıysak diyor bir de.
Şans değil mi Sare?
Tabii tabii. Tabii tabii.
Sare ağzını kullanamazsın. <laughs>
Ya anne ya. Ya ben de kullandım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sabahtan beri neden e, çift el, tek el ve ağız olarak ilerliyoruz? Sare ne yaptı biliyor musun? Ben sana söyleyeyim bak. Şöyle attı ya. Ben en baştakini tuttum aldım. E, iki tane kaldı elinde. Bir tanesini aldı, bir tanesi senin önüne attı.
Yani hile yok yani.
Yok hile yok. Nereden bilecek ki içinde ne yazdığını?
Anlıyorum tabii tabii.
Ağzını açamazsın.
Ya anne ben de.
<laughs> Ama sürekli bir kural ihlali var. Nasıl oynayacağız?
<laughs>
Neyse başlatıyorum.
Sare nasıl yap biliyor musun? Çenenle bastır, elinle çek.
Olur mu anne?
Öyle açarsın.
Olur mu?
O hadi olsun bakalım. Dur. Bir, iki, üç. En az beş tane çubuk kraker yenilecek.
Olur, ben de o kadar kadar zor gelse bile yapacağım.
Sağ olun.
Aa, benimki elim düştü anne.
Aa ben anne.
Sare babanın mücadelesine bir bakar mısın? Ben bari çubuk krakerimi yiyeyim şu an rahat rahat. Her halükarda bu beş taneyi yerim. <laughs> Ama hiç oraya bakmak istemiyorum. Bakınca yiyemiyorum çünkü gülmekten. Öyle yapınca açılıyor mu?
Yani açtım da niye çıkmıyor oradan?
Nereye açtın?
Aç köşeyi.
Yırttın. Aa, hakikaten açmışsın.
Niye çıkmıyor?
<gasps> Bravo. Hadi. Son yirmi saniye. İki tane yedin şu ana kadar. Hadi.
Açtım.
Oo, çok şükür Sare. Beş tane yemem lazım. Çok hızlı. Sana da hiç bakmadım ha. Tek elinle açtın değil mi? <laughs> Doğru söyle. Tek elinle mi açtın anneciğim? Tek elinle mücadele. Babanın mücadelesi hiç bitmiyor şu anda. Aha. Çıkardı. Süre bitti.
Nasıl süre bitti ya?
Ne yapayım? Yarım saat mi vereyim?
Anne yedim.
Dört tane yedim.
Yedim.
Kaç?
Dört.
Beş tane yemen gerekiyordu ama.
Ben de beş tane yedim.
Aha.
Yedim anne.
Sen beş tane yedin mi sen kazandın Sare?
Ver bakayım paramı.
Paranın sahibi sen. <coughs> Hmm.
Benimkinden.
Son bir tane daha var.
Ben en kolayı.
Armut.
Şöyle yapalım. Benim teklifim var. Biriniz tek el alın, biriniz çift açıktan verin yani. Zaten hani kapalı vermişsiniz, açık vermişsiniz.
Sare. Bunları kim yazdı anneciğim?
Baka baka.
Bekle. Bunları kim yazdı?
Ben.
Ben biliyor muydum nasıl yazdığını? Ben sadece kağıtlarını yırttım.
Evet, evet diyor işte.
<coughs> Hayır.
Hayır, hayır o kağıtlarını yırttı sadece.
<clears throat> Evet.
Ben paylaştırmayı diyorum ya. Açık açık paylaştırın. İsminiz
Al sen
Hayır benim hayır.
kızınızı.
kendin salla.
At havaya at, at.
Hayır ben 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 ben.
Daha ne yapayım? Paçan daha ne yapayım?
At havaya.
Bekleyin. <laughs>
<laughs>
Allah'ım.
Anne lütfen.
<laughs>
Ha. Çekil.
Çift el. Ağız. Ne en kolay geldi.
Anne.
Ne ağlıyorsun? Ha, en kolay geldi.
Anne ne en kolayı ben de istiyordum onu ben sormayacaksın.
Ağızla bir şey. Şunlardan bir tanesini aç da bir yeseydim bakayım bir.
Ama siz kazanacaksınız şimdi zaten yarışmayı o yüzden.
Hadi.
Bence ben
Başlatıyorum.
Başlat.
Bir. Sen çift el yani.
Çift el.
Çift elini kullanarak <laughs> çift elini kullanarak yiyeceksin.
He? De biliyorum.
ben aslında çekildim.
Sen başladın yemeğe Sare zaten.
Hayır başlamadım bak bak.
Ne?
Çifte, çift, çift el kullanmayacak mıyım?
Evet.
E tamam bunu.
Tamam olsun. Bana ağız geldi ya şu an.
Bir, bir, iki, üç.
Üç. Beş tane ısırık.
Bir.
Bir.
İki.
İki. Üç.
Dört.
Dört.
Beş.
Üç. Dört.
Ne çabuk yediniz ya.
Beş.
Ne çabuk yediniz.
Süre yok.
Tamam.
Ben şu an beşten fazla yiyorum. Anne ben şu an beş, beşten fazla yiyorum.
Hı. Beş tane ısırdım.
Tamam.
Ben de.
Önce kim?
Ben beşten fazla yedim.
Parayı kime veriyorum? Kim kazandı önce? Sen mi yedin? Baban yuttu değil mi Sare hepsini?
Evet.
Yuttu. Bir anda yuttu. Hiç demedi ki Sare kazansın. Hemen aldı yuttu değil mi Sare? Ama oyun bu zaten değil mi kızım? Kazanmak da var, kaybetmek de var. O zaman şunu babana verelim.
Ondan lütfen yani.
<laughs> Bir tane mi param var sadece?
Bilmiyorum işte sabahtan beri ben mücadele ediyorum.
Benim
Aldım kazan. Bu mu yani?
Şunlar senin.
bir.
Bunu mu kazandım yani?
Ben kazandım.
Evet. Ben dört yüz lira kazanmışım.
Ben de bir dakika geliyorum.
Dikkat et kafana.
Ben bir tek bunu mu kazandım?
Evet.
Evet.
Vay arkadaş.
Ben de üç tane kazandım.
Sahi baban ne kazanmayı bekliyor? Hep az denk geldi zaten. Yapamadın ki zaten iki tanesini. <coughs> Sare sen kaç para kazandın?
Üç.
<clears throat> Oo, altı yüz lira mı kazandın Sare? O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bizi destekleyip beğenir misiniz?
Dört. Durun arkadaşlar.
Takip ederseniz çok seviniriz.
Arkadaşlar ben değil, sadece beni takip edin. Şunları takip etmeyin.